Sen neden buraya geldin? Secal'in evliliğini bozmak yetmedi mi ha? Aa, belki de bu aile gerçekten ağlıyor mu diye kontrol etmeye geldin ha? Şuna bak Raghu. Ona iyi bak. İstediğin gibi olmuş mu? Hepimiz böyleyiz. Çaresiz bir aile. İnan bana hiç kimse tek lokma yemedi Raghu. Herkes böyle. Bize verdiğin gözyaşı hepimizin karnını doyurdu Raghu. Peki mutlu musun? Bütün bu yaşananlardan tatmin oldun mu?
Sus artık. Yeter, sus artık. Sen ne kadar gevezesin. Karşındakine hiç fırsat vermiyorsun. Lütfen tek kelime bile etme ve gerçekleri görmeye çalış. Ondan sonra konuşursun benimle. Tamam, ben aptalım, aylam, cimriyim, hırsızım falan falan falan. Bunları size daha önce anlatacaktım ama bana fırsat vermediniz. Beni dinlemek zorundasın. Bugün yaptığım şeyden zerre kadar utanmıyorum, anladın mı? Ve niye utanmadığımı da sana şimdi göstereceğim. Gel benimle. Hadi.
Efendim bağışlayın beni. Bir hata yaptım. Bir daha olmayacak.
Müfettiş bey lütfen, lütfen onu bırakın. Söz veriyoruz bunu bir daha yapmayacak. İzin verin gidelim.
Müfettiş Bey, söyledikleri doğru. Bir daha bu hatayı asla yapmayacağız. Lütfen şimdi bizi bırakın da eve gidelim. Müfettiş Bey, bizi affedin lütfen.
Gitmek mi? Sen gitmek mi dedin? Hayır, sizi bırakmayacağım. Her seferinde gelip benden özür diliyorsunuz.
Hayır efendim, bu sefer son. Bir daha olmayacak.
Aslına bakarsan geçen hafta yakalanacaktım. Ayrıca size yasalardan bahsettim. Bu ülkede sadece bir kez evlilik yapabilirsiniz. İkinci kez evlenmek yasalarımıza göre suçtur. Eğer bugün zamanında karını buraya çağırmamış olsaydım, ikinci evliliği çoktan yapmış olacaktım. Annenle ve babanla birlikte olup o kızın hayatını da mahvedecektiniz. Ona neler vaat ettiğini bilmiyorum ama bu yaptığın yanlış. Bu ülkede ikinci kez evlenemezsin.
Durun efendim lütfen.
Efendim, ben, ben bir hata yaptım.
Evlat, üzgünüm, artık evli değilsin. Bu yüzden sana misafirperverliğimizi göstermek zorundayız, öyle değil mi?
Canarhan, onlara karşı misafirperver ol. Onlara daha önce görmedikleri bir ilgi alaka gösterin, olur mu?
Efendim lütfen, lütfen bizi
Lütfen,
Lütfen
affedin.
lütfen, lütfen
bizi
Efendim lütfen.
bizi bırakın.
bağışlayın.
Ama bu nasıl? Hayır. Ama onlar... Nasıl yani bu aile... Siz iddiaya girmiştiniz değil mi?
Evet, hem de Mai ile. Çünkü ne olursa olsun bu evliliği bozacağım. O Vikram var ya, evinize ilk geldiğinde duydum. Telefonda biriyle konuşuyordu. Bütün dediklerini duydum.
Sen merak etme, ben her şeyi halledeceğim. Bana güveniyorsun değil mi? Seni seviyorum.
Nasıl iş bu? Bu adam kiminle konuşuyor böyle? Birine seni seviyorum dedi. İşte o zaman sana bunu anlatacaktım. Ama sen polissin. Benden delil isteyecektin. Bu yüzden iki gün boyunca delil topladım. Sonra onun telefonunu aldım. Aradığı son numaraya baktım. O kişi onun karısıydı. İngilizcem olduğu için anladım. Sonra da hemen onu aradım. O kadın Vikram'ı yani kocasını eve çağırdı. Ben de bunları duyunca hemen karakola gittim. O adamdan da şikayetçi oldum. Bütün aile işin içinde. O aile sizi kandırdı. Ve bu onların ilk işi de değilmiş. Secel'e bir şey olmasına izin veremezdim asla. Bir şey söyleyeyim mi? Belki benim diplomam yok ama hayat okulunu bitirdim. Her gördüğün adama güvenemezsin. Kötü sandığın herkes de kötü değildir. Anladın mı? Hoşça kal. Ayrıca beni iyi hatırlamayacağını biliyorum da bari kötü hatırlama. Hadi kaçtım.
Secel kızım, Yüce Tanrı seni kurtardı. Ya o evlilik olsaydı? Lütfen beni affet kızım. Ben senin için yanlış bir hayat arkadaşı bulmuşum.
Hayır baba. İnsanlar masumiyetini kötüye kullanıyorsa bu senin hatan değildir. İçleri farklı olup dışları farklı olan birçok insan var.
Bu kesinlikle doğru abla. Bu insanlar çok iyiydi ama kalpleri kötüydü. Ama onlar... Her neyse boş ver. İyi ki Raghu var. Eğer orada olmasaydı asla kurtulamayacaktın. Seni o kurtardı.
Başından beri söyledim. O çocuğun kalbi hiç kötü değil. Onun yapısı öyle.
Evet, niyeti iyi ama peki ya yöntemi? Yöntemi çok yanlıştı. Onu bu kadar övmeyi bırak artık, olur mu? İyi bir şey yaptı diye onun hemen haklı olması gerekmiyor. Hiç bile değil. Evet.
Herkese iyi günler.
Mai.
Hey Saku.
Evet.
Belpatri'ye sipariş ettiğim beyaz çiçekler nerede kaldı ha?
Yolda.
Peki ya tatlılar?
Mai, bütün bunlar tamam. Bu törende inan bir sorun olmayacak canım.
E peki o zaman neden böylesin?
Bak Mai, Raghu bu bahsi kazandı. Secal'in evliliği de bozuldu. O Gujaratlı kız bizim evimize gelecek o yüzden. Ne oldu?
Anlamadın mı? Ben kaybedeceğime bahse girdim.
Aa,
Şimdi anladın mı?
hayır.
Bahis neydi? Raghu Secal'in evliliğini bozacak. Sonra da Dhanak buraya gelecekti, öyle değil mi?
Evet.
Sence Dhanak Secal'in evliliğini bozan biriyle barışır mı? Söylesene Saku, barışır mı?
Aa, barışmaz.
Raghu kendisinin zeki olduğunu düşünüyor. Ama ben ondan daha zekiyim. Geçen sefer beni kandırdı. Bu sefer de ben onu kandırdım. Şimdi ödeştik.
Evet Mai.
Maya dinle. Ben sana söz verdim. Raghu ve Dhanak'ı ayıracağım dedim, değil mi? Bak, sözümü tuttum. Artık hayatı boyunca Dhanak'ın yüzünü hiç görmeyecek. Şimdi mutlu musun ha?
Evet, çok.
Şimdi hazırlıklara başlayın. Yarın iki önemli şey olacak.
İki mi?
Biri gece töreni,
Evet.
İkincisi bu yılın en büyük başarı töreni olacak.
Baba, Raghu iyi olsun kötü olsun bu sefer yanılmadı. Raghu benim hayatımı kurtardı baba. Ona bir şans daha vermeliyiz.
Doğru. Aslında hepimiz adına kocaman bir teşekkürü hak ediyor abla. Ne dersin? Yanılıyor muyum?
Neden ona soruyorsun ki? Şimdiye kadar Dhanak kızım ona çoktan teşekkür etmiştir bile, değil mi kızım?
Hayır anneanne. Ona teşekkür etmedim. Ama şimdi edeceğim. Hem teşekkür edeceğim hem de özür dileyeceğim. Ben onu bilmeden suçladım. Bu konuda yanıldım. Ben bir hata yaptım. Şimdi de düzelteceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.